Peki Trabzonspor Alanya maçına gidelim. Trabzonspor bugün oynadı ve üç bir kaybetti. Enteresan bir şekilde Trabzonspor Alanyaspor'a üç bir kaybetti. Trabzonspor'da Beşiktaş'ta üçüncülük yarışını adeta ikram ediyorlar. Alanyaspor'da biraz soluklandı alt sıralardan kurtulmak adına. Özellikle Sayın Çavuşoğlu başkanlık süreci ve sürekli teknik direktör değiştiren bir takım Alanyaspor. Kim konuşmak ister? Deniz Hocam ne dersin maça ilişkin?
Ya Trabzonspor'un kendi sahasında oynadığı maçları da konuşuyorduk. Seyirci bile artık vazgeçmiş. Bugünkü maçı izlediğimiz zaman da Alanyaspor Trabzonspor'dan çok daha fazla istedi maçı. Çok daha üstün oynadı, çok daha iyi oynadı. Ayağa top yaptı. Trabzonspor'un yani lige artık havlu attığını görebiliyoruz. Avrupa Kupası hedeflerinden e, ligdeki durumdan mı yoksa kupada mı ilerleyeceği konusunda herhalde bir şey var, tereddütü var Trabzon camiasının. E, kupayı alırsa direkt Avrupa Ligi'ne gidiyor sanırım. Diğer şekilde ligde dördüncü olursa Konferans Ligi'ne gidiyor. Tabii ki hedefi muhtemelen Türkiye Kupası olacaktır. E, çok fazla hata yapıyor. Bireysel hataları çok fazla. Bugün yediği ikinci gol var ki evlere şenlik. Yani muhtemelen yarın Caps'lerde izleriz o golü.
Hakikaten ya.
Yani böyle bir hata olamaz. Kaleciyle defansın anlaşmazlığı, e, forvet oyuncusunun inanılmaz e, akıllı davranıp topa yetişip boş kaleye atması. Müthiş bir e, Alanyaspor izledik baktığımız zaman. E, çok fazla istediler ve galibiyeti hak ettiler. Alanyaspor camiasını tebrik etmek lazım.
Ben
Zaten küme düşüyorlar.
Yani zaten
Yoksa bugün de yine e, potanın içerisindeler. Çok uzakta değiller. Yani şimdi baktığınız zaman e, Gaziantep yirmi dokuz, Karagümrük yirmi dokuz, Alanya otuz üç yapmış. otuz beşe kadar hani baktığınız zaman tehlike potası içerisinde dur.
kırk iki hocam. kırk ikiyi almayan ligde kaldım demesin yani.
Yok, bu bugün için otuz beş puanlı takımlar olmak üzere, yani onuncu Adana Demirspor ve aşağıya inersek on takım, e, yani dokuz takım tehlike potasının içerisindeler baktığında.
Evet.
Aralarında işte onuncu takımın otuz beş, e, Karagümrük'ün mesela Gaziantep'in yirmi dokuz puanı var. Yani iki maç altı puana bakıyor. Onun için Alanyaspor hakikaten böyle bir rahatladı, ferahladı. Ee, iki hafta önce evinde oynamış olduğu Adana Demirspor maçı var. iki sıfır öndeydi. üç dakikada iki iki oldu, üç iki öne geçti.
Evet.
Sonra üç üç zor bitirdi Alanya.
Evet.
Hatta bir beş on dakika daha olsaydı Adana Demirspor o maçı da alacaktı. Alanyaspor'u çok daha kötü günler bekleyebilirdi. Ama bugün Trabzon karşısında e, o istekli, arzulu oyunları onların galip gelmesine sebep oldular. Trabzonspor'da böyle çok fazla hani e, motive değildi baktığında. Zaten üç dört maçtır Oynuyordu, kazanıyordu öyle, öyle böyle. Trabzon'da, Beşiktaş'ta bu sene yani üçüncülük, dördüncülük için mücadele edecekler. Belki aradan bir takım çıkabilir, bir şey diyemem ama yani ikisinden de çok büyük öyle beklentiler yok zaten.
Yani üçüncülük için Beşiktaş daha avantajlı. O yüzden Trabzonspor biraz da önde olmasına rağmen Trabzonspor oyun olarak söylüyorum ben. Beşiktaş daha avantajlı. Trabzonspor'un hedefi dediğim gibi kupa e, olacaktır büyük ihtimalle.
E Beşiktaş'ın da hedefi zaten kupa.
Kupaya daha ağırlık verecektir.
Yani üçüncülük de hedef var, kupa da hedef var.
Hangisi? Bu sene şeye üçüncü de mi yine Avrupa Ligi'ne gidemiyor, konferansa gidiyor.
Bir de size ilginç, ilginç,
Konferansa gidiyor değil mi? O yüzden evet.
Beş takım gidiyor.
ilginç bir şey söyleyeyim. Şimdi hafta arası biliyorsunuz şeyler oynandı. Kupa maçları oynandı.
Evet.
Fenerbahçe Galatasaray elendi. Değil mi?
Evet.
Fenerbahçe'yi Galatasaray'ı eleyen takımlar, Fenerbahçe'yi eleyen Ankaragücü İstanbulspor'la sahasında bir bir berabere kaldı. Karagümrük Adana Demir'e yenildi.
Adana Demir'e yenildi.
Tabii bak bunlar hep yani büyük maçların arkasında aslında galip geldiğin zaman böyle seni tedirgin, böyle zor bir süreç bekliyor hakikaten baktığında.
Evet. Evet.
Mesela Beşiktaş Konya'yı yendi. Ee, Konya gitti. Ee, Pendikspor'u yendi. Pendikspor'un sahasında <laughs> yani <laughs> enteresan sonuçlar oldu.
Evet. Ya düşme aslında alt taraf da tam cadı kazanı oldu. Yani e,
Aslında genel olarak üstte birkaç takım da olsa ligimiz çok heyecanlı bir lig olabilir. Yani Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bu kadar puan açmasaydı, yani Beşiktaş'la Trabzon biraz yukarıyı zorlayabilselerdi lig çok heyecanlı olabilirdi. Aşağısı inanılmaz heyecanlı ve e, yani çok şeye gebe. Kimin kurtaracağıyla ilgili hiçbir. Bugün mesela baktığımızda Trabzonspor e, Alanya küme düşme hattında aslında ilk kırk beş dakikada bir sıfırdan sonra Trabzonspor tek kale oynadı. Ama oradaki kilidi açabilecek bir oyun kalitesi Trabzonspor'da maalesef yoktu. E, nihayetinde çok bariz, yani olmayacak, yüzyılda bir olacak bir hatayla da iki sıfır yakaladıktan sonra direnci kırıldı ve maçı kaybetti. Genel olarak ben haftalardır söylüyorum, Trabzonspor kadrosu e, bu Şampiyonlar Ligi elenmesinden sonra kurulan kadro, alınan oyuncu e, tipi ve şeyi Trabzonspor'u bir daha geri dönmez bir yola soktu bütçe olarak. Bu borcu nasıl kapatacaklar, tekrar nasıl yapılanacaklar? Aşağıdan oyuncu bulmaları gerekiyor ki bu tekrar Trabzonspor ayağa kalksın ve başarılı olsun bu kadroyla.
Bursaspor'dan bir sürü oyuncu almıştı mesela. Ne yaptı onlar?
Evet, üç dört tane oyuncu almıştı değil mi?
Dört tane almıştı.
Yani Trabzonspor, ben daha geçen haftalarda söyledim, herkesten önce davranması gerekiyor. Yani Türkiye'nin de herkesin baktığı yere bakmaması gerekiyor oyuncu ararken.
Bu arada Ali Bilgin'e Skype'a gidecek miyiz şu Can'ı konuşmak için? Yokmuş. Peki tamam.
Zaten <laughs>
Şeyin de kolu kırıldı ya geçen hafta hafta içi abi. Santrafor'un Onuachu'nun da.
Onuachu'nun da kolu kırıldı.
Kolu kırıldı ya o.
ya ben ona açı, yani ona açıyla bir başarı geleceğine inanmıyorum. Yani lig bir şeyler yapabilir de.
Ya o sonuçta
Ama bu kadar
Ama iyi, iyi bir
yani
hantal bir
santrafor.
yani takıma şey
oyuncuyla uzun soluklu bir başarı göstereceğine inanmıyorum.
şu an katkı verebilecek bir oyunculardan bir tanesiydi o da.
Kısa gün
Tabii.
İster istemez
Ben de katılıyorum yani.
şu kadrosu
eksildi yani.
En azından adam zorluyordu. Yani Onuachu'ya birini sallıyordun.
evet ama yani Uzun vadede ben oyuncu olarak yani hantal bir oyuncu olduğunu düşündüğüm için çok yararlı. Şu anda Trabzonspor'un ihtiyacı olan bir oyuncu ama <clears throat> daha büyük hedefler olan bir Trabzon için yetersiz bir oyuncu olarak görüyorum ve bu sene Trabzonspor bence çok daha küçülebilir açıkçası. Gelecek yıl bu borcu nasıl kapatacak?
Abi zaten sekiz yüz elli milyon dolar, sekiz yüz elli milyon T L mi zarar etti altı ayda değil mi? Beşiktaş'ta dört yüz elli dört yüz altmış milyon T L zarar etti bu sene son altı ayda görüldüğünde. on beş milyon dolar.
Tabii.
Şunu fark etmemiz gerekiyor. Biz kendimizi ülke olarak, vatandaş olarak, lig olarak hep yanlış yerde konu. Dünyanın merkezinde görüyoruz. Bu hatalarla beraber e, futbolda da yüzde yani çok şey yapmıyorum ama bir istatistik orada da bir şey yapalım. Yüzde yetmişi hırsızlık üzerine dönen bir sistem var. Yani kulübün içine bugün mesela internette bir sürü dosyalar var. İşte menajerler, kulüpler, fut başkanlar arasındaki <laughs> ilişkileri anlatıyorlar. Yani bunların her gelende gideni onaylıyor. Çünkü onaylamak zorunda. Çünkü kendisi de giderken birinin de onu onaylaması gerekiyor. Futbol Federasyonu'nun işte bu başkanlarla ilgili sorumluluk alma konusundaki bir yeni yapılan yasa var. Bu da tam yürürlüğe girmiş şekilde mutlaka defolarını buluyoruz. Yani futbolun içinde bir para var, kontrolsüz bir para var. Yukarıdan aşağıya bu parayı herkes kendi çıkarları için kullanıyor.
Abi işte karşılayabilen kulüpler veyahut da siyasiler kulüpleri ayakta bırakıyorlar. Yoksa Eskişehir düştü gitti. Dön ondan sonra Ordu Spor düştü gitti.
Bursa'ya, Bursa, Eskişehir.
Malatya Spor düştü gitti. Bursa düştü gitti. Kocaeli gitti. Şimdi toparladı. Tekrar çıktı, yukarı gelmeye çalışıyor. Sakarya yine baktığın zaman keza öyle. Erzurum düşmemek için bu borçlardan dolayı birincilikte şu anda debeleniyor duruyor. Baktığın zaman o kadar büyük borçlar var ki abi bak o kadar çok para veriliyor. yüz altmış sekiz milyon dolar diyoruz değil mi biz? Baktığın zaman. Türkiye'de e, bu paralara layık bir lig görebiliyor musun abi? Göremiyorsun. Yabancı oyuncu o kadar çok ki yabancı oyuncu çöplüğü. Bütün yarısından çoğunu paranın yabancı oyunculara veriyorsun. Bir de senin anlaşman, beIN Sport'un seninle anlaşması T L, senin yabancı oyuncularla anlaşman dolar üzerinden. Onlar senin dövizden alıp götürüyorlar bir de yurt dışına. E bakıyorsun bir de böyle el ele kalıyorsun yani kulüpler gidiyor, transfer yapamıyorlar. Transfer tahtaları kapanıyor. Ondan sonra güp aşağı gidiyorlar. Bugün Fenerbahçe'ninki on bir milyar olarak geçiyor borcu. Doğru mu bilmiyorum. Beşiktaş'ın sekiz milyar olarak geçiyor borcu baktığınız zaman. Yani her geçen gün borçlar üzerine üzerine koyuyorlar ama biz bunu yapılandıralım. Yani e, biraz kendi gençlerimize önem verelim vesaire falan filan. Bunların hiçbirisi yok abi maalesef.
Efendim, e, Fenerbahçe, Trabzonspor'a eklemek istediğiniz var mı hatalar, hakem falan? İyi yönettiniz.
Hakem Volkan Bayarslan da zaten üstü kapalı bir önceki konuşmamda söyledim. Volkan Bayarslan çok tartışılan bir hakem değil. Sahada da güven veriyor. Zaten eski bir futbolcu. Erzurum, Erzurumspor'da oynamış, İstanbulspor'da oynamış eski bir futbolcu. Altyapıları da olsa iyi de futbolcuydu. Futbolu da biliyor. Dolayısıyla bugünkü ikinci gol öncesi yorumu zaten çok tartışılacak bir yorum değil. Bilmeyenler belki tartışabilir. Top ceza sahası içerisindeyken artık dokunulduğu ve hareket ettiği anda oyunda. Eskiden ceza sahasını terk etmesi gerekiyordu.
Sadece ilk dokunuşta dışarıda bekliyorlar.
Evet, ilk dokunduğu anda oyuncunun dışarıya çıkacak zamanı olmadığı durumlar hariç, yani dışarı doğru hareketleniyor ve ceza sahası içerisindeyken başlayabiliyor. O döne, orada oyuncu tekrar dönerek topa sonradan müdahale edebilir. Topa hamle yapmak için beklemiyorsa. Burada zaten ceza sahası dışındaydı. Çok zekice bir hamle yaptı. İşte defans oyuncusunun boşluğundan faydalandı. Topu boş kaleye gönderdi. Zaten Ee, Uğurcan Çakır da yaptığı hatanın farkındaydı. Pişmanlığını gösterdi beden diliyle. Onun dışında da çok tartışılacak bir pozisyon yaşamadık açıkçası. Ee, Volkan Bayarslan'ı tebrik ederim.
Uğurcan'da da muazzam bir düşüş var.
Çok, çok.
Yani sanki böyle hani artık ben Trabzon'da kalmamalıyım imajı alıyorum ben.
O bir ara Avrupa'ya gitme için, gitmek için teklifler geldiği dönemde sanki istekli ve gitmek istiyordu.
Bence Galatasaray'ın gelecek yıllardaki kalecisi gibi geliyor bana.
Önümüzdeki sene Galatasaray'la da adı geçiyor ama Muslera ile ilgili Galatasaray ne yapar, ne, ne düşünüyordur?
Muslera eşini ve çocuğunu göndermiş biliyorsun Uruguay'a.
Çünkü sözleşmeyi herhalde uzun vadeli istiyordu.
Tabii. iki artı bir yıl istiyormuş.
Evet, bir Galatasaray'da bir yıl istiyor.
Galatasaray bir artı bir yıl vermiş.
O yüzden yani Muslera defteri de, Muslera bu arada yaşına rağmen artık e, her hafta yapmış olduğu kurtarışlar, takıma katkı, oy topu oyuna sokması, futbol zekası, ayağına hakimiyeti.
Vallahi ben olsam Muslera ile beş yıllık daha imzalarım.
Ben ben de olsam iki sene daha devam ederim
Olmaz öyle şey.
Nasıl olmaz?
Muslera'yla da.
Ya şimdi oyuncuların
Hocam otuz dokuz kırk yaşında Buffon kütür kütür oynadı.
kırk ikideydi galiba bıraktı değil mi?
olabilir ama bağlayıcılık var. Yani oyuncu sonunda, biz daha önce konuşmuştuk, seninle de tartışmıştık. Sonunda elimde bir sözleşme var. Ben bu parayı alırım. Türkiye'nin şu an FIFA dosyalarından yüzde sekseni Türkiye dosyaları.
Anladım da ya benim dosyam Muslera'dan olsun be hocam.
Olur mu? Yani
Yıllardır verdiği emek yani.
Ya yok, şimdi şöyle bir şey var.
şimdi Muslera üç hafta hata yapsın.
Heh, onu diyecektim bak, doğru söylüyorsun.
Yaşı hemen gündeme gelecek. Yani şu an iyi duruyor.
Muslera'nın kredisi üç haftadan fazladır hocam.
Abi üç tane hata yapsın.
Ya mırıldanmaya başlarlar. altıncı haftada gündeme gelmeye başlar.
Ya Cengiz Ünder, bak Cengiz Ünder
Hocam Icardi haftalardır yok. Haftalardır arıyoruz. Icardi ile ilgili kayıp ilanı verdi Galatasaraylılar ama kimse kızmıyor Icardi. Yani Musler, Muslera'nın da kredibilit, kredibilitesi yüksektir hocam.
kızmıyor değil. Alternatifi yok.
Sen bakma.
Kaleci için öyle düşünemez. Şu an skorlar Galatasaray ve Icardi'yi koruyor.
Ben aynı fikir.
Bir şekilde tolere ediyor. Eğer skorlar gelmesin.
Ama kritik, kritik anlar da kritik kurtarışları da var. Muslera'nın o
Hayır ben
Bu sene, bu sene mesela bu sene bence en az beş maç kurtarmıştır.
yüzden limiti var yani.
altı maç. Birebir tek başına.
şimdi şunu söylemek istiyorum. Bence Galatasaray'da on üç yıl oynamışsın. Bunun karşılığında da paranı da bedava da oynamıyorsun. Paranı da almışsın, seviliyorsun da. Kulübün de sana bir artı birlik sözleşme imzalıyor. Sen diyorsun ki ben iki artı bir istiyorum. Böyle saçma şey olamaz ya.
Peki tersten oku. Ben o kulübe on üç yıl hizmet vermişim. Kulübün şampiyonluklarında acayip payım var.
Şampiyonluklar yaşamış.
Ben kulübümden ikinci yılı da istiyorum. İki yıl daha kalayım diyorum. Niye vermiyor? Böyle saçmalık olamaz.
Ya bana ne?
<laughs>
Ya iki artı iki yıl sonrasına ben oyuncunun otuz altı otuz yaşındaki oyuncuyu iki artı birlik sözleşme niye imzaladım kulübü buzağın altına? Şimdi çok iyi gidiyor Muslera. Sezona bak, bu yıl bitti.
Tamam.
Galatasaray şampiyon oldu.
Hocam Muslera'dan sen yetiştirici rolünü de alırsın.
Geldi Muslera. Abi tamam da yani.
Taffarel gibi yaparsın Muslera'yı.
Tamam da bak şimdi. Sezonu bitirdik.
Muslera kaç yaşında?
otuz altı.
E, seneye otuz yedi.
Se- sezonu bitirdik.
Bak otuz yediyi de oynar. otuz sekizi de oynar.
Ya sen niye mesela Buffon kırk bire kadar oynamışsa Mus Muslera aynı karakter değil ki.
kırk iki.
Aynı yapıları yok ki.
Hocam demek ki oynayacağım diyor adam, iki yıllık istiyor. Yani senin dediğin mantığı ben tersten okuyorum sadece, onu söylüyorum.
Ya ben de bir kulüp senden çok daha fazla futbolun içinde olmuş yani bir insan olarak sahanın içinde, saha dışında, yönetici olarak da olmuş bir insan olarak üç yıllık bir oyuncuyla niye anlaşayım abi?
E, tabii ki. Elbette.
Ben sana bedava mı oynatıyorum seni?
üç yıllık istemiyor ki. iki artı bir diyor.
He?
İki,
İşte
iki artı bir.
iki
İki artı bir geçiyor oluyor.
tamam.
yılı, iki yılı bağlayıcı oluyor.
Ya gelecek yıla başladım. Muslera'yla başladım. Bir hata, geç kalıyor. Şimdi mesela koskoca Fenerbahçe'ye stoper aldılar İtalyan. Neydi adı?
Bonucci.
Beğeniyor musunuz Bonucci'yi? Hantal olduğunu görüyor musunuz?
Oynamıyor ki. altı, altı aylık alındı.
Hayır yani şunu demek istiyorum. Bonucci'nin bir kariyeri var değil mi? İtalyan milli takımını domine etmiş, e, federasyon şeyi
Tabii canım.
Tamam da otuz yedi yaşında bir oyuncu dedik.
müthiş.
Ağır dedik.
Ya oyuncu hantallaşmaya başladığını gördük mü? Gördük. Hamle yaparken boşluk veriyor.
Ama kale, kalede o olmuyor hocam. Kendine iyi bakıyorsa.
Olmaz olur mu abi? üç hafta sen bir hata yap. Bir topu ıskala.
Ya hocam şimdi otuz altı yaşında üç haftada mı o hantallaşma olacak? Yapma Allah'ını seversen. Bir de insanın fiziki yapısı var.
Ondan bahsetmiyorum. Bak gelecek yıla başladık. Muslera şampiyon yaptı beni. Gelecek yıla başladık. Kötü başladım. üç hafta, dört hafta kötü oynadım. Ya kimse Muslera'ymış geçmişte.
E tamam, iyi bir yedek olur Muslera.
Ya Allah olmaz ki. Adam daha arkasına bir tane adam. Sence Galatasaray mı almıyor, Muslera mı aldırmıyor? Belki Mus arkasına adam.
Nereye? Niye Galatasaray'ın ikinci futbolcuları, kalecileri hiç olmadı ki?
Yok ama şey, şimdi bir dakika.
Simovic'ten beri öyle. Simovic'in arkası var mıydı? Yoktu.
Yok yok.
Eser'den hatta. Eser Özal.
Emre, Emre burada araya gireceğim.
Eser'in arkası.
Galatasaray'ın şu anki yedek kalecisi geçen sene müthiş maçlar çıkardı.
Günay.
Ha, Orkun bu arada.
Gaziantep'te. Tabii Günay.
Günay Orkun da o zaman çok iyi maçlar çıkarmıştı Giresun'da.
Orkun şeye gitti. Ee, Orkun muydu?
Şimdi Samsun'a gitti.
Samsun'da. Hayır.
Orkun'la bak ben Orkun için bunu söyleyemem ama Günay değildi abi.
Hayır, Giresun'da müthişti ya.
Yok çok hata, çok hatalı.
Müthişti hocam, ben maçlarını anlattım.
Ya ben de o sene ligdeydim.
Yo, iyi, fena değildi.
Yok abicim.
Çok iyiydi hocam.
Yok.
Geri döndü ya o yüzden.
Bir iki maç vardı.
Evet.
Bir iki maçı var.
Hatta Galatasaray'a karşı oynadığı
Hocam Galat evet
Günay bakın.
maçlarda da çok iyiydi.
hocam, hatta Galatasaray o yüzden
Geri döndü.
Ya dostum geç,
geri döndü.
Hı hı.
bakın dinleyin. Orkun'la Günay'ı aynı yere koyduğunuzda Günay benim için çok daha yukarıda.
Ya ben aynı yere koymuyorum hocam. Bak Galatasaray Gal
Yani niye çok daha yukarıda? Çünkü o sezonda Günay'ın, tamam mı? Bütün şeylerine bakın. E, hepsinde öndeydi zaten Günay.
Hocam ben onu söylemiyorum. Dediğim şu. Orkun Galatasaray'dan ayrılıp Giresun'a gittiğinde İlker Avcıbay'la çalıştı. Ben de hatta İlker'le yayınlar yapıyordum. İlker dedi ki muazzam bir seviyeye geldi dedi. Hakikaten ben hem Ziraat Türkiye Kupası'nda hem Galatasaray maçlarında müthiş oynadı. Galatasaray bu performansı üzerine Orkun'u geri çağırdı.
Hep Orkun diyoruz da yanlış olmasın, Okan.
Tabii.
Biz hep
Şey
Okan.
Orkun,
Okan, Okan Koçuk,
Okan.
Orkun'u uçakla karıştırdık.
o, aynen.
Okan.
Okan Koç.
Okan, Okan Koçuk.
Okan Koçuk. Hı hı.
Okan Koçuk'u geri çağırdı, özür dilerim. İyi düzelttin hocam.
<laughs> Okan Koç.
Okan Koçuk geldi. Okan Koçuk oynadı. Yine verim alamayınca Samsun'a gönderildi. Onun üzerine de Gaziantep'ten Gü- Günay'ı aldılar.
Ya. Yani şunu söyleyeyim sana ben Günay, e, ben Okan zamanında Kayserispor'daydım.
Günay Güvenç'i.
Okan Koçuk şeydeyken, e, Giresun'dayken e, biz analizlerimizi de yapıyoruz, bakıyoruz.
Giresun'da mı?
Tamam mı? Tamam vardır bir iki tane iyi oynadığı maç ama genel anlamda baktığında, sezona yaydığında, tamam mı? Yani e, benim için
Belki de büyük maçlarda daha fazla motive oluyordu.
e, şey var.
Bizim
Ya bir
Bir Trabzon
izlediğimiz maçlarda
Beşiktaş maçı vardı
maçı var.
iyi. Bak Beşiktaş
biliyorsun, çok iyiydi.
Yok.
Galatasaray'a
Galatasaray
Trabzon maçı.
karşı çok iyiydi.
maçı vardı,
Ya
Ben hatırlıyorum.
Trabzon maçı vardı.
Beşiktaş maçı, Beşiktaş'ın on kişi kaldığı maçta dört sıfır yendikleri maçta değil mi?
Çok da kurtarışı var.
Yanlış hatırlamıyorsam Beşiktaş. Beşiktaş'ı mı yendilerdi on sıfır? Şey, dört sıfır pardon on sıfır diyorum.
O kadar skor, skoru çok hatırlamıyorum ama performans olarak iyiydi yani.
Fenerbahçe'yi mi Beşiktaş'ı mı dört sıfır yenmiş? Trabzon maçında iki tane penaltı kurtardı, ön plana çıktı dostum. Sana söyleyeyim o sene.
Evet.
Hatırlıyor musun? İki tane attırdı, hakem şey yaptı, tekrar attırdı. Yani ben onların hepsini takip ediyorum ama Günay çok başka bir seviyedeydi. Günay'ın her şeyiyle baktığınız zaman müthişti.
Ya Günay'la kıyaslamıyorum zaten Okan'ı. Ben sadece hadiseyi anlatmak adına söylüyorum.
Yani bugün de bakmayın.
İkisini birbiriyle kıyaslamıyorum hocam. Günay elbette daha iyi kaleci.
Normalde Okan'ı zaten birinci kaleci olacak diye Giresun'dan geri getirdiler.
Tabii.
Belki de Muslera'nın işte son senesi ya da gidecek e, çalışmaları var diye düşünüyorlardı ama
Tabii. Gider diye randımanı alamayınca geri gönderdiler. Bravo hocam.
Yani ben e,
randıman alınmadı, evet. Ya şeyde Uğurcan'la ilgili şunu ekleyeyim. Uğurcan'ın acaba kaleci antrenörü mü değişti? Ben kaleci antrenörlerinin kaleciler üzerindeki çok yani çok fazla ve çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum bu arada.
Yok yok.
Hocam bireysel sporcularda o var ama. Mesela Eşref Afak'ta da aynısı yaşandı biliyorsun.
Evet, işte acaba değişti mi?
Ciritçi Artun,
Hayır hayır değişmedi.
Bilmediğim için söylüyorum.
Artun abi çal.
Abdullah Avcı'nın kaleci antrenörü benim de arkadaşım Haluk Güngör, Haluk Güngör.
Aynı mı?
motivasyonunu
Bu arada Hal, Haluk
Yani
kaybetmiştir, hevesini kaybetmiştir.
abinin
Evet.
Artık ayrılması gerekiyordu, durmak istemiyordur.
Haluk'un çok çok güzel de kitapları vardır biliyorsun Haluk'un.
Anlatabiliyor muyum?
Kalecilik kitapları.
Yani.
Çok da beğenirim yani.
Şimdi oyuncu oradaki miadını doldurmuştur.
İyi kaleci antrenör.
Ya zaten Avrupa beklentisi vardı diyoruz ya.
Şampiyonluk yaşadı. Şampiyonlukta da müthiş oynadı Uğurcan baktığında.
doksan altı doğumlu, ne oluyor? yirmi sekiz yaşına geldi. E, Trabzon şehrinden çıkması gerekebilir.
Evet, tam transfer yapacağı sene.
Yani zaten çıkması gereken dönemde çıkarmadılar şampiyon olduktan sonraki süreçte Abdülkadir'le ikisini.
Vallahi hocam mesela bugün şey var, Cristiano Ronaldo var. Yani hani bir futbolcunun ne, ne dönem prime dönemi diyor. Bir futbolcunun prime dönemi kendine baktığı sürecidir diyor.
Evet.
Yani mesela otuz altı yaşında Cristiano, Cristiano Ronaldo en çok parayı kazandığı dönem olmuş.
İstis istisnalar kaideyi bozmaz diyor. <laughs> İşte.
En çok parayı o Katar'dan al, şey, Suudi Arabistan'dan aldı ama en çok parayı kazandığı dönem olmuş.
Ya şunu bile bizim zamanımızda bütün herkesin mekanizma olarak insan mekanizması aynı sanıyorduk.
Yani
Sonra iki bin altı yılında, yani iki bin üçlerde falan işte insanların farklı olduğu e, şeyi ortaya çıktıktan sonra herkesin fizyolojik yaşı var, biyolojik yaşı var.
ya işte otuz üç yaşında futbolu bırakan var, otuz beş yaşında transfer yapan var.
Ama şu bir...
Evet.
Yani.
Evet. Doğru çalıştın mı? Ali Eren, sen kaç yaşına bıraktın?
otuz iki.
otuz iki.
Ya işte ne kadar erken bırakmışsın ya.
Yo, erken değil aslında, tam.
Ya sen sıkılmışsın.
<laughs> Ama defans
Erken emekli E Y T'den.
Yani ben
<laughs> Ha?
oyuncuları sanki biraz da
sana söyleyeyim, en az üç yıl daha oynar mısın hocam?
Ha?
kaleciler ve defans oyuncuları, hatta orta sahada işte e, Mertens gibi düşünelim. Ya sekiz ya da on oynayanlar genelde bayağı otuz altı otuz sekizi görüyorlar ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben kırk, kırk yaşında bile oynardım da. kırk yaşında şimdi değil tabii ama kırk yaşında bile oynardım da e, benim e, dizimde çok büyük sakatlıklarım, sıkıntılarım oldu. Yani halen yeni yeni toparlayabiliyordum.
Hayır, oyunu neyle oynadığın çok önemli. Eğer fiziksel bir performansla oynuyorsan e, burada
Fiziksel ben abi benden ne bekliyorsun? Alayım üç kişiyi geçeyim Saffet abi. üç kişiyi geçeyim bir bacak arası.
hayır, hayır, ben de fiziksel özelliklerini oynadığım için
Ya ben şimdi yeterli, şey, e, sınırlı yeteneklerle, tamam mı? Sınırlı yeteneklerle bir iki tane özelliğim nedir? Topa gitme özelliğim, kesici özelliğim ön plana çıktığı için Beşiktaş'ta futbol oynadım. Vasat bir oyuncuydum. Hani ben kalkıp da yok öyleydim, böyleydim deyip anlatabiliyor muyum şimdi?
Estağfurullah ya, olur mu öyle şey ya? Ya sen milli takımda da oynadın.
Herkesi tabii oynadık ayrı bir şey ama hani öyle çok böyle, böyle e, al oyun kur, onu yap, bunu yap bir özelliğimiz yoktu bizim zamanımızda. Onun için hani bana da söyle diyorlar zaten, bazısı diyor ki işte efsane diyor. Ya deme diyorum kardeşim, ben efsane efsane değilim diyorum. Oradan birisi de diyor ki ne efsanesiymiş o diyor. Ben zaten kendimi efsane olarak adlandırmıyorum, tamam mı?
Peki.
Ya kulüpte e, oynadım.
Neyse. Sen, senin, biz seni hep başarılı bulduk.
Oynayabildiğim kadar.